Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Total War Britannia oyunuyla karşınızdayım. Ben KOCBey. Bugün çok efsanevi bir savaş kazandık ve Dinçer adlı bir arkadaşımın beni gaza getirmesiyle bu videoyu atmaya karar verdim. Güzel bir oyun, strateji sevenler için güzel bir oyun. Fakat herkese hitap etmiyor. Zaten amacım da çok fazla izlenmek değil. Bir nevi arşiv oluşturmak diyeyim. Bu tarz oyun, bu tarz içeriklerin devamı gelir mi bilmiyorum. Ama böyle keyifli anları, keyifli video, keyifli oyunları atmayı planlıyorum. İçimden geldiği zaman video atmayı planlıyorum. Öncelikle Total War Britannia bir strateji oyunudur. Total War serilerinden İngiltere'yi konu alan, İngiltere'nin işte şu anda gördüğünüz gibi 950 yılındaki tarihini konu alan bir çeşididir diyeyim. Bugün de Gwined klanını ben yöneteceğim. Karşımızda Normandlar var. Bunlar, İngiltere adasına çıkarma yapan Vikinglere karşı, yani Normand klanına karşı bir savaş vereceğiz. Öncelikle kendi birliklerimi göstereyim. Bizim Gwined klanının en büyük özelliği olağanüstü yaycılara sahip olması. Olağanüstü okçulara diyeyim. Yaylı piyade.
Bu okçular gerçekten çok uzun menzili ve çok yüksek hasara sahipler. Onun dışında mızrakçıları çok iyi fakat şu an imleci üzerinde tuttuğum mızrakçı içlerinden en iyisi. Diğerleri ortalama piyade. Kılıçlı ve baltalı birimlerimiz de ortalama. Süvarilerimiz gerçekten iyi askerler. Onun dışında düşman klanının bütün piyadeleri ortalama. Okçuları gerçekten kötü. Piyadeleri ortalama. Ama görebileceğiniz gibi, ekran ortasında yazan özelliklerden de görebileceğiniz gibi menzilli saldırıları engelleme şansları yüksek. Yani bu adamlara okçularla çok yüksek hasarlar veremeyiz. Burada daha önce hezimete uğrattığımız başka bir ordu. Burada tam takır bir destek ordusu daha var. Bu muharebeyi kazanmaya çalışacağız. Hatırladığım kadarıyla bizde 1800 küsür asker varken düşman ordusunda 3800 civarında bir asker olması lazım. Oyun sonu ekranında onu daha iyi görürüz. Daha fazla beklemeden muharebeyi başlatalım.
Swordsmen! Show us the foe!
İlk önce dizilimini yapayım, ondan sonra
Now we're talking as you ordered. Up the pace.
Spearmen!
gerekli işlevleri yerine getiririz.
Spearmen!
The enemy has reinforcements.
Düşmanımızı bulması için.
How bad can these Vikings be anyway? Quick march it is!
Tamam, çok güzel.
Pick those feet up! Jesu will aid us if we call on him.
Hemen şöyle bir gözlemleyelim.
The enemy approaches.
True Britons forever! Attack!
Mangle them! It's a charge! Reds!
Taily!
Abi bizim adamları vurmayın.
Taily!
Otomatik atışı direkt iptal ettim.
Get them! We're walking target!
At them!
Mangle them! We'll ruin their day! Break them!
Güzel. Mızraklara karşı zaten süvarilerin herhangi bir üstünlüğü söz konusu olamaz.
They're charging! Attack! Take them down! Pound the ground! Quick! Check our rear!
Tekrardan şöyle meydana çıkalım. Güzel. Düşmanın bizi bulmasını sağladık.
Up the pace!
Yani neden böyle bir şey yaptığımı soracak olursanız, hem güzel bir görsel şölen yaratmak istiyorum. Ortaya çıkarmak istiyorum daha doğrusu. Dakikanın yetmesi lazım ve yetmeyecek gibi gözüküyor. Ay. Generaller meydanda. İşte bazen böyle aksilikler olabiliyor.
Blood will flow!
Swift as the wind! Riders, up the pace!
Hemen gizleyelim de. Canım yapay zekacığım.
Swordsmen! Strike them hard! Swordsmen! As you say. What's your command?
Cavalry, show us the foe!
Take them down!
Evet. Süvarileri biraz daha uzaklaştırmam gerekiyor.
Cavalry, at a gallop!
Kick your mounts! We found a foe!
What's your command?
Arrows nocked!
Pierce their hearts! Fire at will!
See, they flee
Before our might! Aim! Fire!
Their archers are hitting us! Look sharp! Missiles! Their crossbows are hitting us!
Show us the foe!
We found our foe!
Missiles fire!
Incoming charge!
Saçmalama kanka, buraya gel.
Pick those feet up!
Axemen! Steady now! Up the pace!
Steady, boy.
Show us the foe! Incoming charge! Heirs of Arthur!
Don't break now! What's your command? Now we're talking! Fire missiles!
Smash them!
Combat's in our blood! Missiles fire!
There they are! They're firing at us!
We become
Run them down! We found our foe! They're charging! Break them!
Combat's in our blood! Take aim!
They're firing at us!
Hold the line!
Steady now! They're firing at us!
Hold now!
They're firing at us!
Fire missiles!
Smash them!
Bowman!
Evet, şurada savaşmayan piyadelerimizi hemen üzerlerine kapatıyoruz.
Run them down! Swordsmen! Kill them! Pound the ground! Stand! Forward!
Tekrardan dediğim gibi savaşa odaklandığım için bazı şeyleri anlatamıyor olabilirim.
Double time, men!
Who needs thrashing?
Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlardan sorabilirsiniz.
Swordsmen! They're charging us!
Now we're talking! Pierce their hearts! They're charging! Range Attack! Pierce their hearts!
Run them down! We're walking target!
Kill them!
Buraya saldırsın.
Cavalry!
Smash them!
Our general is under attack!
Break them!
Horsemen! See, they flee before our might!
Target their weak crush them! Strike hard! Trash them! Break them! Charge!
Horsemen!
Run them down! Forward! Get them!
Horsemen! Mangle them!
Break them! They're shooting at us! Run them down!
Strike hard!
Run them down! Get them! We're taking missile fire!
Horsemen! Mangle them! The enemy general is dead!
Düşman generallerinden birisi öldü. Zaten oyunda 3 tane general vardı. Bir tanesi öldü.
Right, boys, let's get 'em!
Hemen şu süvarileri gizleyelim.
Horsemen! At them! Bowmen!
True Britons forever!
Who needs thrashing?
Pull yourself! They flanked us!
Horsemen!
Çok güzel.
The troops are routing!
Swordsman!
Pick those feet up!
What's your command?
We'll ruin their day!
Kick your mounts! Bowmen!
Incoming charge! Now we're talking! I think we got their attention.
Evet, bir takım teknik aksaklıklardan dolayı muharebeye ara verdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Swordsmen!
Evet, hemen şu arkadaşları arkalayalım. Şöyle generalciğimizi bir oklayalım.
Fire at will! Kill them!
Canım generalimi.
Right, boys, let's get cavalry!
Siz de şuraya saldırın.
We are the Cymry!
Siz de buradan girin artık. Araya kalsınlar bu.
One of our units has used its ammunition.
Swordsmen! Smash them!
Cavalry!
It's a charge! Break!
Mangle them!
Pull yourselves together, man!
Cavalry!
Trust them!
Come on! Cavalry!
We can do this!
Kill them!
They're charging!
Düşman generalini öldürmek bu oyunda önemlidir. Çünkü çok büyük moral kayıplarına sebep oluyor düşman generalinin ölmesi.
Combat's in our blood!
Savaşı kazanmak için de bunu yapmamız gerekiyor.
Who needs thrashing?
Hemen şuraya.
Cavalry!
Siz de hemen şuraya.
Let's go to war! Kill them! Thrash them!
Combat's in our blood.
Charge!
Let's go to war. Double time, men!
They're charging! We are the Cymry!
Cavalry!
Çok güzel. Düşman ordusu yavaş yavaş hezimete uğruyor.
Mangle them!
Şuraya bir girin abi.
For enemy charge! We'll ruin their day!
Bowmen! Hold the line!
Show us the foe!
Horsemen! At a gallop!
Our foes have swift as the wind! Crush them!
Cavalry! Heirs of Arthur!
Run them down!
Combat's in our blood.
Crush! We are the Cymry! Kick your mounts! We found our foe!
Hiç gerek yok.
Show us the foe!
They're swordsmen! Swordsmen! Trust them! To victory! Who needs thrashing?
Swift as the wind!
It's a charge! Pray!
Bowmen! Horsemen!
Charge! Heirs of Arthur!
The men are leaving the field!
Run them down!
Horsemen!
That's the way! Break them!
Çok güzel.
Steady now!
Bir moral.
The foes flanked us! Kill them!
That's the way!
To victory! Show us the foe! Break them! Strike hard! Heirs of Arthur! Mangle them! Charge! Let's go to war!
Our men have turned tail and run, the cowards! See, they flee before our might!
Hayır. Kim geri çekildi? Okçular geri çekiliyor. Piyadelerimiz şu an iyi durumda ama okçular geri çekiliyor.
That's the way!
Okçuların geri çekilmesi çok sıkıntılı.
Mangle them! Turn back their army!
Şu öbeği acilen yok etmemiz lazım.
Get a move on!
Generalini kaybetmek istemiyorum. Bu sebepten hemen geri çekiliyoruz.
Cavalry! The boys are done in! Attack! Show us the foe!
Get back!
Right then.
We didn't sign up for this! They're charging!
Trash them! Horsemen!
They're charging us!
Trash them! Combat's in our blood!
They flanked us! Hold the line!
As you order. Who needs thrashing?
Güzel.
So tired.
Axemen!
Can't go on.
Moral.
This will be epic!
Combat's in our blood. Crush them! Attack!
Charge!
Haste along!
Generali hemen geri çekiyoruz.
We are the cavalry!
Düşmemesi lazım.
Attack! I've nothing left!
The men have been routed.
Retire from the field!
They are leaving the field.
Evet, bir birliğimiz düştü. Bu iyi değil. Arkadan sarılmaması lazım bu adamların. Çok güzel.
Kill them!
Death or glory!
Who needs thrashing?
Süvarileri hemen buraya çekelim.
Cavalry! Axemen!
Guard the flanks!
Horsemen! At a gallop! Faster, horsemen! Now we're talking! Now we're talking!
The boys are done in!
Spearmen! Let's go to war! Horsemen! Cavalry!
Your invasion ends here! Daily!
Axemen!
Attack!
Charge! Who needs thrashing?
See, they flee before our might.
Cavalry!
Round them down!
Let's go to war! All agreed. Cavalry! Horsemen! Mangle them! Smash them! Cavalry!
Our flag's under attack!
Evet, yine time fail. Yine time fail.
That's the way! So tired! Can't go on!
Strike hard! I don't want to die!
Show us the foe! That's the way!
Pull yourselves together, men!
Aha. Aha. <laughs>
The battle is turning in our favor.
Ay inanılmaz. Kazandık. Evet arkadaşlar. Son saniyede olsa muharebeyi kazandık.
Praise Jesus for this victory!
Uf. Çok stresliydi. Bu arada hani siz görmediniz tabii. 10 kere savaştım ben AI ile. Sorun kazanmak değil. Sorun hem anlatırken hem oynamaya çalışmak gerçekten zor oluyor. Ve 20 dakikalık süre içinde doğru kararları verebilmek de zor oluyor. Gördüğünüz gibi son saniyede muharebeyi kazanıyoruz. Ve bence gayet iyi bir şekilde kazandık 3 orduya karşı. Muharebeyi sonlandır diyerek karşılaşmadan çıkıyorum. Savaş esnasında bazı anlatamadığım şeyler olduysa, merak ettiğiniz şeyler olduysa ya da videoyu daha iyi hale getirmek için yapacağınız yapıcı ya da eleştirisel yorumlarınız olursa videonun altına bekliyorum. Okumaya ve dikkat etmeye çalışırım. Onun dışında uzun bir aradan sonra böyle bir video ile geri dönmek bana da farklı bir tecrübe oldu. Daha önce hiç bu şekilde bir video yapmamıştım. Böyle bir oyunun videosunu çekmemiştim. Canlı reaksiyon videosu çekmemiştim. Biraz sessiz kalmış olabilirim. Kusura bakmayın. Acemilikten, alışık olmamaktan olabilir. Ama böyle videoların devamını beklemeyin açıkçası. Çünkü bunlar çok sık gerçekleştireceğim videolar değil. Çok zamanım olmadığı için ara sıra atacağım videolar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En sonunda da 920, 1857 askerle yerleşmişiz. 900 askerimiz kalmış. Yani yaklaşık 1000 tane askere sahibiz. Yanlış hatırlamışım. 3600 askeri varmış düşman kullarının. Fakat 322 tane kalmış. Yani ağır bir yenilgiye uğramışlar. Buradan da birliklerimizin, evet, Galli atlıları beklediğimden daha fazla kill sahibi. Bizim bu klanın komutanlarının askerleri genelde bu civarda performans gösteriyor. O yüzden buna şaşırmadım ama Galli atları bayağı bir kill almış. Çok güzel bir şekilde. Genel olarak askerlerimiz şu kılıçlı birlikler bayağı iyi performans göstermişler. Helal olsun. Onun dışında başka söyleyecek bir şey kalmadı sanırım. Hepinize iyi günler diliyorum.